Durumunuz uygunsa tatil için Hırvatistan'a, Zagreb, Dubrovnik oralara mı gideceksiniz? Artık Schengen vizesi almanız gerekiyor. Hırvatistan iki bin yirmi üçe hızlı girdi. Yeni yılla birlikte Schengen bölgesine dahil oldu. Ayrıca bundan sonra ülkede euro para birimi olarak kullanılacak.
Bariyerler kalktı, sınırlar açıldı. Bir ülke daha Schengen ve Euro bölgesine dahil oldu. üç nokta dokuz milyon nüfuslu Hırvatistan iki bin on üçte Avrupa Birliği'ne kabul edildi. Birliğin İçişleri Konseyi de iki bin yirmi üçte ülkenin kontrolsüz seyahate olanak veren Schengen ve Euro bölgesine dahil olmasına onay verdi. Yeni yılla söz konusu bölgelere resmen dahil olan ülkenin Slovenya sınırındaki sınır kapısında bir tören düzenlendi. Polis sınır kontrollerinin sona erdiğini simgeleyen serbest geçiş yazan bir tabela yerleştirdi. İki ülke arasındaki bariyer son kez kalktı. Böylelikle Hırvat araçları ilk defa pasaport göstermeksizin Slovenya'ya rahatlıkla girdi. Pasaportunu kontrol ederek son kez sınırı geçen araç sürücüsüne de bir hediye verildi. Ülke Schengen bölgesine katılmakla kalmadı, para birimi olarak kuna yerine Euro'yu da kabul etti. Yeni yılla birlikte Hırvatistan'daki tüm fiyat etiketleri değişti. Avrupa Birliği Başkanı Ursula von der Leyen de açık olduğu ilk gün sınırı ziyaret edenlerdendi. Hırvatistan'ın Avrupa Birliği'nin en genç üye devleti olduğunu söyleyen Leyen, ülkenin iki bölgeye de aynı gün girmesi tarih kitaplarında yer alacak bir olay dedi. Hırvatistan, Schengen bölgesine katılan yirmi yedinci, Euro bölgesine katılan yirminci ülke oldu.
Otomotiv piyasası iki bin yirmi üçe yeni zamlarla giriyor. Birçok marka sıfır otomobil için hafta sonu mesai yaptı. Neden? Fiyatlarını güncellediler. Ve hatta hafta sonu e, acaba alacağım, almayı düşündüğüm araba kaç paradır diye o firmaların sitelerine girdiklerinde fiyatlar güncellenmektedir gibi berbat, tatsız bir mesajla karşılaştılar. Elbette indirim olmayacaktı. Ve bu arada otomobile erişemeyen bir kitle var. Yani otomobil alamayınca ikinci el, sıfır, ne yapmışlar? Motosiklete yönelmişler. Motosiklet satışları da tüm zamanların rekorunu kırdı.
Otomotiv piyasası iki bin yirmi üçe yeni zamlarla giriyor. Beklenen zam oranı ortalama yüzde dört. iki bin yirmi iki yılında kurdaki yükseliş ve artan maliyetler nedeniyle fiyatlar neredeyse her ay güncellendi. Geçen yıl otomobil fiyatlarında ortalama yüzde yetmiş zam yaşandı. Türkiye'de en ucuz otomobilin fiyatı dört yüz bin liraya çıktı. Yeni yılda yeni zamlarla birlikte geldi. Markalar fiyat listelerini yenilemek için ek mesai yaptı. Markalar fiyat listelerini yenilemek için ek mesai yaptı. Birçok markanın web sitesindeki fiyat listelerine hafta sonu ulaşılamadı. Tüketiciler, fiyatlarımız güncellenmektedir yazısıyla karşılaştı. Sektör temsilcileri bu hafta yapılacak zam oranının ortalama yüzde dört olacağı görüşünde. Gelen zamlara rağmen yılın ilk yarısında talebin zayıf olmayacağı öngörülüyor. Geçen ay talebin çok yüksek olması nedeniyle piyasada sıfır araç bulmak zorlaştı. Bayilerdeki araçlar tükenince yolda olan araçlar da satılmaya başlandı. Markalar özellikle yılın ilk yarısında daha fazla araç getirmek için çaba harcıyor. Sektör yetkililerine göre ikinci elde de fiyatlar artmaya devam edecek. Bu arada otomobile ulaşamayan vatandaş motosiklete koştu. İki ulaşım aracı arasındaki makas büyük oranda daraldı. Türkiye'de en ucuz motosikletin fiyatı yirmi yedi bin lira. Motosiklet satışları iki bin yirmi ikinin ilk on bir ayında iki bin yirmi bire göre yüzde elli nokta yedi artarak üç yüz altmış beş bini aştı. Aynı dönemde otomobil satışları ise yıllık bazda yüzde iki nokta dört oranında azalarak beş yüz beş bin sekiz yüz seksen altı adette kaldı.